Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendisini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Bilenler anımsayacaktır bu sözü. Depresif, karamsar, çileli yazar Franz Kafka'ya ait olan Dönüşüm kitabının giriş cümlesidir bu. Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendisini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Belki de Franz Kafka bir böcek gibi görüyordu kendini. Ya da bir böceğe dönüşmek istiyordu. İnsanların içinde bir böcek olarak yaşamak istiyordu. İnsanlık ona ağır geliyordu belki de. Belki de zayıf geliyordu insanlık. Sevgili arkadaşlar, kendimi bir böceğe dönüşmüş olarak düşündüm mü hiç? Bilmiyorum ama bir böcek olmayı benim de istediğim zamanlar oldu. Bir böcek olmayı arzuladığım zamanlar oldu. İnsanlık bazen yoruyor. Aslında zor olan yaşam değil, insanlarmış diyor ya yine aynı yazar Franz Kafka. Onun gibi. Kafka 1883'te Çek Cumhuriyeti'nde Prag'da doğdu. Ve babası despot ve hırslı birisiydi. Annesi ise tam tersine, babasının tam tersine depresif ve içine kapanık biriydi. Babası işçi bir aileden geliyordu ve kendisi de işçiydi ama daha sonra başarılı girişimleri oldu ve iş adamı oldu. Tuttuğunu koparan biri yani. Ama Kafka babasına hiç benzemiyor. Ne fiziki açıdan ne de ruhi açıdan asla babasını yansıtmıyor. Ve babası da dolayısıyla ideal evlat profiline uymayan Franz Kafka'yı içten içe hep örseliyor, hep öteliyor, hep incitiyor. Yani baba görkemli ve cüsseli biri fiziki açıdan, Kafka ise cılız biri, zayıf biri. Ruhi açıdan, psikolojik açıdan babası baskın, hırslı biri iken Kafka daha çok içine kapanık ve sinik biri. Kafasındaki başarılı evlat profiline, modeline hiç uymuyor dediğimiz gibi. Bu kusurlarından dolayı da babası tarafından küçük yaşlarda Kafka şiddete, psikolojik şiddete maruz kalıyor. Ve böylece Kafka'da küçük yaşlardan beri özgüven eksikliği sorunu yaşanıyor, aşağılık kompleksi gelişiyor ve Kafka suçluluk duyguları hissediyor sevgili dostlar.
Kafka küçüklüğünden beri içine düşmüş olduğu bu hislerle mücadele etmek için yazma yöntemini buluyor. Yazarak bu hislerle mücadele ediyor. Ve sürekli yazıyor, sürekli yazıyor. Ancak babası yine baskın tutumuyla kendisini hukuk fakültesine gönderiyor. Kafka hiç sevmiyor hukuk fakültesini, istemiyordu okumak. Ama bir şekilde babasının isteğiyle, babasının diretmesiyle devam ediyor. Ve bu sırada da tabii yazmayı bırakmıyor. Bir şekilde sürekli yazmaya devam ediyor. Ancak yazdıklarını hiçbir zaman yayınlamak için yeterli bulmuyor. Hani dedik ya, babasından gördüğü o psikolojik şiddet kendisinde hep yetersizlik, hep özgüven duygularında bir azalma, yani özgüvensizlik duyguları oluşturduğu için yazma konusunda da kendisini hep zayıf ve cılız, cılız görüyor. Hep yetersiz hissediyor ve arkadaşı Max Brod'un teşvikiyle yazdıklarını bir şekilde yayınlıyor. Allah herkese Max Brod gibi arkadaşlar nasip etsin. Öyle değil mi arkadaşlar? Franz Kafka'nın belki de en büyük şansıdır Max Brod'la karşılaşması. Her açıdan Max Brod ona iyi geliyor. Franz Kafka'nın yeteneğini görüyor. Onun edebiyat konusundaki dehasını görüyor. Onun içine düştüğü o ruhi bunalımları görüyor. Ona her konuda destekliyor. Ona gerçekten arka bir taş oluyor. Sırtını yaslayacağı arkasındaki bir taş gibi oluyor. Arkadaş. Güzel bir arkadaş. Allah herkese Max Brod gibi arkadaşlar nasip etsin. Ve böylece yayınladıktan sonra şöyle bir gözlemliyor. Tabii ki sizin de tahmin ettiğiniz üzere bu eserleri, bu yazıları başarıya ulaşmıyor. Böylece Kafka'nın özgüven konusunda yaşadığı sorunlar daha da katlanıyor, daha da perçinleniyor, daha da derinlemesine özgüvensizlik duyguları Kafka'da oluşuyor. Gel zaman git zaman Franz Kafka 36 yaşına giriyor ve 36 yaşında babasına karşı duyduğu öfkeyi, babasının kendisine karşı olan sevgisizliğini, babasının kendisine karşı psikolojik olarak yaşattıklarını 47 sayfalık bir mektup halinde yazıya döküyor sevgili dostlar. Bir nevi babasına karşı ifade edilmemiş, dile getirilmemiş duygularını, düşüncelerini, yani bitirilmemiş işlerini 47 sayfada bitirmeye çalışıyor. Ancak babasına kendisi veremiyor. Çekindiğinden, korkusundan, babasına karşı sinikliğinden. Bu böyle bir şeydir sevgili dostlar. En yakınlarınız tarafından sizi dünyaya getiren ve sizi en çok sevmesi gerekenler tarafından sevilmezseniz, o değersizlik duygusunu hissederseniz, örselenirseniz, psikolojik olarak ihmal edilirseniz, baskılara ve psikolojik olarak tacizlere maruz kalırsanız, Kendinizi bir hiç gibi hissedersiniz. Kendinizi değersiz, yitik bir eşya gibi hissedersiniz. Ve bir böcek olmayı istersiniz. Belki de bir böcek olduğunuzu düşünürsünüz sevgili dostlar. Evet, Franz Kafka bu mektubu annesine veriyor babasına iletmesi için. Ama annesi de babası karşısında pasif ve sönük olduğu için babasına korkudan dolayı bu mektubu veremiyor tabii ki. Babası hiçbir zaman oğluna yaşattıklarını oğlunun dilinden dinleyemiyor. Bu konuda farkındalık sağlayamıyor. Ve 36 yaşında yazdığı bu mektuptan 5 yıl sonra 41 yaşındayken Franz Kafka dünyaya veda ediyor. Veremden dolayı dünyasını değiştiriyor, vefat ediyor. Kafka hayattayken ne babasıyla hesaplaşabiliyor, ne bir hayattan zevk alıyor, ne de belki de insanların arasında bir insan olduğunu anlıyor sevgili dostlar. Ve bakın ne acıdır ki bir edebiyat dahisi mezara başarısız biri, onda da başarısız biri, edebiyatta da silik biri, edebiyatta da sinik biri, edebiyatta da sönük biri olarak, yani daha doğrusu böyle olduğunu düşünerek bu imajla, kafasındaki bu imajla giriyor mezara. Hatta hasta yatağındayken dostu, gerçek dostu Max Brod'la konuşurken bugüne kadar yayınladığım eserler gördüğünüz üzere pek de başarıya ulaşmadı. Ben sönük biriyim, başarısız biriyim. Bundan sonra yazdıklarımı da yak ve yok et diyor. Tabii ki Max Brod onun potansiyelini bildiği için bu mektupları, pardon bu eserleri yazdıklarını yakmıyor sevgili dostlar. O gerçek bir arkadaş çünkü, gerçek bir dost. Ve Kafka'ya canı gönülden inanıyor, onun başarısını biliyor, onun içindeki o potansiyeli görüyor. Hep de görmüş biri yaşarken de. Ve dolayısıyla bu eserleri, yazdıklarını yakmıyor ve bir şekilde arkadaşının anısına, arkadaşının hatırasına saygı duyarak yayınlatıyor. Tahmin ettiğiniz ve bildiğiniz üzere bu edebiyat dehasının da yazdıkları pek çok edebiyat dehası gibi, pek çok sanatçı gibi, pek çok değeri sonradan anlaşılmış kişi gibi öldükten sonra anlaşılıyor. Ve bugün Franz Kafka kitaplarıyla edebiyat dünyamızı zenginleştiriyor. Yazdıklarıyla, eserleriyle kütüphanelerimizin baş köşesinde yer alıyor.
Sevgili dostlar, herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor diyor Franz Kafka. Ömrü boyunca da bu parmaklıkların ardında yaşayarak kendisini değersiz biri olarak, sönük biri olarak, silik biri olarak, bir böcek gibi görüyor. Çünkü neydi? Sevgiye en ihtiyaç duyduğu o zamanlar, temel güveninin oluşacağı o zamanlar çocuklukta babası tarafından hep örseleniyor. Psikolojik bir şiddete maruz kalıyor ve temel güven duygusu, temel değer duygusu oturmuyor. Ve oturmadığı için de hep ayakta dolaşıyor. O değersizlik duyguları ruhunda hep ayakta, dipdiri canlı kalıyor. Ta ki 41 yaşında mezara girene kadar. Mezara dahi başarısız ve yetkisiz, yetkin olmayan biri olarak giriyor Franz Kafka. Zaman zaman içine dönüyor, kendisini suçluyor. Öz farkındalık sağlıyor. Beni hayal kırıklığına uğratan benden başkası, kendimden başkası değil diyor. Babasına veremediği o mektubu belki de yazarken söylüyor bunları. Babasına duygularını dahi ifade edemeyecek kadar kendisine güvenemeyen, kendi kendisine hayal kırıklığına uğratan birisi. Ve şimdi bazı şeyleri suskunlukla geçiştireceğim diyor. Söylediklerinden çok söylemedikleriyle aramızdan ayrılıyor. En çok söylemek istediği kişi, bazı şeyleri söylemek istediği kişi babası, 47 sayfalık mektubuna bile ona ulaştıramayarak, ona söyleyemeyerek veda etmiş oluyor aramızdan. Ne hazindir ki. Ve şimdi bazı şeyleri suskunlukla geçiştireceğim diyor. Evet sevgili dostlar, yaşamımızda bazı kritik dönemler vardır. Ve bu kritik dönemlerde bazı şeylerin yaşanması, bazı şeylerin oturması, bazı şeylerin bünyemize yerleşmesi gerekir. Çocukluk dönemi de temel güvenin oturduğu, temel değerin oturduğu, yer bulduğu, psikolojilerimizin bu konuda bir doyum sağlamak istediği dönemdir. Ne hazindir ki Franz Kafka birçoğumuz gibi, birçoğu gibi bu temel değeri, bu temel güveni oturtamıyor ve değersiz biri olduğunu düşünerek aramızdan ayrılıyor. Biz kendisinin değerini biliyoruz. Keşke kendisinin değerini bildiğimizi o da bilse. Derin ve içten şükranlarımızla ve saygılarımızla sevgili Kafka. Hoşça kalın.